Bir haftalık tatilden sonra yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere şimdiki zamanı anlatacağım. Zaten şu ana kadar da birçok cümlemizi şimdiki zamanda kurduk. Nedir şimdiki zaman? İçinde bulunulan zamanda sürmekte olan bir eylemi, olayı veya durumu anlatmaya yarar. Yani konuşma anımda yaptığım bir eylem veya halen devam etmekte olan bir olay. Hemen örneklere bakalım. J'ai mal à la gorge. Boğazım ağrıyor dediğimde benim şu anda bahsettiğim anda boğazımın ağrıyor olması gerekir. Bir diğer örneğimize bakalım. Le bébé dort en ce moment. Bebek şu anda uyuyor diyorum. En ce moment arkadaşlar şimdiki zaman anlamı belirten bir zaman zarfımız. Fiili niteliyor. Uyumak fiilini nitelediği için yine hemen fiilden sonra kullanıldı. Bir diğer kullanım alanına bakalım. Geçmişte başlamış ve halen sürmekte olan bir olayı, eylemi veya durumu anlatmaya yarar. Burada arkadaşlar bakalım hangi belirteçlerimizi kullanacağız. Depuis, bunu daha önce bir örneğimizde vermiştik. Den beri, dan beri anlamı katacak. Ça fait que, buraya bir zaman getireceğiz. Gün, ay, istediğimiz bir şey, saat oluyor demek. Il y a que, ça fait que ile aynı anlama geliyor arkadaşlar. Yani ikisinden birini de kullanabiliriz. Hemen cümle içerisinde kullanalım yine daha iyi anlamak için. Je travaille comme professeur depuis 5 ans. Yani 5 yıldan beri profesör olarak çalışıyorum. 5 yıldır. Bakın ben 5 yıl öncesinde, yani geçmişte başlamış, geçmişte 5 yıl öncesinde profesör olarak çalışmaya başladım ve şu anda da konuştuğum anda da ben hala profesörlük yapıyorum. Böyle bir anlam katıyor. Veya ça fait, aynı cümleyi şu şekilde de söylersem hiçbir anlam değişikliği olmayacak. Ça fait 5 ans que je travaille comme professeur. Yani 5 yıldır profesör olarak çalışıyorum. Ya da 5 yıl oluyor ki profesör olarak çalışıyorum. Şöyle de diyebiliriz. Ça fait longtemps que. Yani uzun zamandır. Burada herhangi bir net bir mesela ay, gün, saat belirtmiyorum. Uzun zamandır je travaille comme professeur de diyebilirim. Mesela şu cümlemizi de çevirebiliriz. Ça fait 2 jours, yani 2 gündür, ça fait 2 jours que j'ai mal à la gorge diyebilirim mesela doktorda. 2 gündür boğazım ağrıyor. Veya şu örneğimizi çevirelim. Ça fait 2 heures, yani 2 saattir, 2 heures que le bébé dort diyebilirim. Yani 2 saattir bebek uyuyor.
Diyebiliriz arkadaşlar. İstediğimiz gibi, dediğim gibi yıl, saat, gün getirebilirim. Il y a que aynı şekilde hiçbir değişiklik yok. Il y a 5 ans que je travaille comme professeur. Hiçbir anlam değişikliği vermiyor. Bir diğer kullanıma bakalım. Gelecekte olacak olayları, yapılacak eylemleri anlatmaya yarar. Arkadaşlar burada da dans edatı kullanacağız. Örneğin j'arrive dans 5 minutes. 5 dakika sonra geliyorum diyorum. Bakın fiilimi şimdiki zamanda çektim. Daha sonra gelecek zamanlarda nasıl çekildiğini anlatacağım. Ama kullandığım bir dans edatı bana bu eylemin gelecekte yapılacağını ifade ediyor. Yani 5 dakika sonra diyor geleceğim veya le bus arrive dans 10 minutes. Otobüs 10 dakika sonra geliyor. Gelecek daha doğrusu gelecek anlamı eki olan ecek, acak anlamı katıyor burada. Evet, bir diğer kullanım alanına bakalım. Alışkanlıkları, sürekli yapılan eylemleri anlatmaya yarar. Yani alışkanlıklardan bahsederken biz genelde geniş zaman kullanıyoruz. Bunu daha önceki örneklerde zaten söylemiştim. Bahsetmek istediğimiz şeye göre şimdiki zamanda yazılmış olan bir cümleyi geniş zaman olarak çevirebiliriz. Bakalım burada hangi belirteçler kullanıyoruz? En général, genellikle demek, souvent, sık sık, toujours, her zaman, parfois, bazen, de temps en temps, zaman zaman demek. Cümle içerisinde kullanalım. Je me réveille en général à 8 heures. Genellikle saat 8'de uyanırım. Alışkanlık olduğu için yani her zaman 8'de uyanma alışkanlığım var gibi. O yüzden geniş zamanda çeviriyorum. Yani genellikle saat 8'de uyanıyorum demiyorum, uyanırım diye çeviriyoruz. Burada arkadaşlar en général'i cümle başında da kullanabilirim. Hiçbir anlam değişikliğine yol açmaz. En général, virgül, je me réveille à 8 heures diyebilirim. Bir diğer örneğimiz vous allez souvent au restaurant? Soru şeklinde sorduğumu düşünelim. Sık sık sinemaya, pardon, restorana gider misiniz diyorum. Yine geniş anlamda soruyorum. Çünkü sürekli yapılan bir eylem, souvent, sık sık. Bir diğer örneğimize bakalım. Parfois, je me promène dans la forêt, yani bazen ormanda gezinirim gibi anlam katıyor. Devam edeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdiki zamanın bir başka kullanım alanına bakalım. Bilimsel gerçekleri, bildik durumları anlatmaya yarar. Örneğin, les gens naissent, grandissent et meurent. Yani insanlar naître fiili doğarlar, büyürler ve ölürler. Bakın yine geniş zaman olarak çeviriyorum. Bilimsel bir gerçek olduğu için genel geçer bir şey. O yüzden geniş zaman olarak çeviriyorum. La lune est une planète. Ay bir gezegendir diye çeviriyoruz yine.
Bunlardan başka arkadaşlar bazı kalıplaşmış ifadelerimiz var ki onlar da yine şimdiki zaman anlamı katar. Bununla sık karşılaşırsınız bu ifadeyle. Être en train de, arkasından bir eylem getireceğiz ama eylemimiz mastar halinde kalacak. Yani herhangi bir kişiye göre veya herhangi bir zamana göre çekmeyeceğiz arkadaşlar. Yeri gelmişken söyleyeyim. De ve a edatından sonra eğer ki ben bir fiil getireceksem, bir eylem getireceksem her zaman mastar halini kullanırım. Bu bir kural arkadaşlar. Bu şekilde kullandığımızda makta olmak anlamı katıyor. Şöyle hemen örnek verelim. Je suis en train de déjeuner. Yani öğle yemeğimi yiyorum. Hala o eylemi yapıyorum. Mesela bana bir telefon geldi. Arkadaşım beni aradı. Ne yapıyorsun diye sordu. Qu'est-ce que tu fais dedi mesela. Ona bu cevabı verebilirim. Öğle yemeğimi yiyorum. Veya je suis en train de lire mes emails. Maillerimi okuyorum. Yani şu anda hala yapıyorum o eylemi. Bir diğer ifademize bakalım. Continuer fiili a edatıyla kullanıldığında yine arkasından fiil getirmek istediğimde mastar halinde bırakacağım. Bu kez de maya devam etmek. Yani o belirteceğim fiili, eylemi hala yapıyorum. Il est 3 heures du matin, mais il continue à travailler. Yani saat sabahın 3'ü fakat diyorum il continue, yani o devam ediyor, à travailler çalışmaya. Çalışmaya devam ediyor. Hala o eylemi devam ettiriyor. Şimdiki zamanda devam ettiriyor. Bir diğer kullanıma bakalım. Ne pas cesser de, ne pas arrêter de fiilleri. Yine arkasından bir mastarla kullandığımızda arkadaşlar mayı bırakmamak, yani belirteceğim eylemi o da hala devam ettiriyor. Ama buradaki bu fiillerimizi bu kez ne pas dedi, yani olumsuz şeklini kullanacağız. Örneğin il est bavard. Diyorum ki o geveze. Il n'arrête pas de parler. Yani parler konuşmak eylemini bırakmıyor. Devam ettiriyor. Ne gibi anlam katıyor bu kez? Durmadan konuşuyor. Durmaksızın konuşuyor anlamı katıyor. Diyorum ki gevezedir ve durmadan konuşuyor. Durmaksızın konuşuyor. Gördüğünüz gibi hala şimdiki zamanda o eylemi devam ettiriyor anlamı katıyor. Evet arkadaşlar, şimdiki zamanla ilgili söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Bir sonraki konuda da passé composé'yi anlatmak istiyorum. Çünkü çok fazla örnek veriyoruz onunla ilgili. O zamana dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.